Dayı alsana bunu.
Heh. Evet, merhabalar.
Tamam.
Ee, Sayın Starım, Sayın Starım hoş
Merhabalar Ajdar Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar.
geldiniz. Merhaba, selamlar.
Evet,
Merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
aleykümselam.
Merhabalar. Ben Can Rockefeller.
Merhabalar.
Ajdar Bey tekrar.
Merhabalar. Ne yapıyorsun Can, iyi misin?
İyidir. Kötü oldu geçen. Kötü tanıştık. Kusura bakmayın.
Ama sen geldin bana kaş çatıyorsun, hareket yapıyorsun, bir şeyler yapıyorsun ya. Ben
Evet, evet.
Evet evet, bir
Ya siz işte
sana kaş dedim.
hata yaptı, evet evet.
yüksek çıkınca hani Rockefeller ailesine bir yönelim hakaret olunca ben de...
Ya ben Rockefeller'e bir şey demedim. Dedim ki paramı çalıyor dedim. Yıllardır çalıyor, bunu sen de biliyorsun.
Evet.
Onlar da biliyor.
Evet.
Herkes biliyor.
Ya
Şimdi ben sana kalemi gösterip bu kalem işte bak siyah ve bilmem işte metalse ben başka bir şey söylesem olur mu? Olmaz.
Olmaz.
Neyse onu söylüyoruz.
olmaz. Olmaz.
Sen onları boş ver sen.
Aynen.
Onu biz kendileriyle de konuştuk zaten.
Evet.
Şimdi yakışıklı güvenlikte ben oldum.
Bir dakika bir dakika.
İyi, bugün zor oldu.
Şu an bir telefon geliyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, devam edin.
Efendim.
Ee, Sayın Starım, keyifler yerinde mi?
İyidir bugün, çok şükür iyiyim.
Şükür.
Evet Rockefeller.
İyi maşallah maşallah.
Evet evet. Rockefeller ailesi olarak.
Emre, seni de takip ediyorum ben.
Bir e, şarkınızı dinleyebilir miyiz Ajdar Bey?
Evet evet. Silah yardımı da evet.
Takipteyiz Emre.
Silah yardımı yapabilirim.
Son çıkardığınız şarkılardan bir tane çok dinlemek istiyoruz. Arkadaşlar da dinlesinler.
Tamam. Tamam hadi.
Emre sen nerede yaşıyorsun?
Ee, ben İstanbul'dayım Sa- Sayın Starım.
Anladım, tamam.
Evet.
Ben İsrail'deyim biliyorsunuz ki. Şu an İsrail'e geldim.
Sen Amer- sen Amerika'dasın. New, New...
Amerika'dayım ama İsrail'e geldim şu an.
Şu an geldin ama sen Amerika New York'tasın biliyorum.
Evet Amerika'da yaşıyorum abi.
Bir, o, bir otelin de şeyisin. Ee, reklam yüzü.
Söylemeyelim, isim vermeyelim Ajdar Bey ya. Reklam olmasın.
Vermeyeyim. Tamam, vermiyorum ama biliyorum yani ne yaptığını.
Aynen aynen. Evet evet.
Ama yani bizim aramız bayağıdır açık. Hani siz bit- bizi bitirmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir söylem duydum. Hani Ajdar Star sizi bitirme.
Ben paramı almaya çalışıyorum. <laughs> Yanlış, yine yanlış yerlere girme bak. Ben paramı almaya çalışıyorum ama ben paramı alırken siz asılırsanız bitirirsiniz, bitersiniz.
Ajdar Bey sizin, sizin bizden ne kadar alacağınız var? Sizin, sizin bizden ne kadar alacağınız var?
Ha?
Ben şu an e, David e, Kravis Rockefeller arayacağım. Babamı arayacağım. Ne kadar alacağınız var bizden?
bir milyar Googleplex dolar.
Oo.
bir milyar Googleplex.
Oo.
Of.
Pardon, bin milyar. Bakın bir dakika, bir milyar diyorum. bin milyar. bin milyar.
Ee, Sayın Starım taksit oluyor mu?
Hello.
Yok. bin milyar Google benim salisem, benim salisem üç yüz altmış iki katrilyon dolar.
Evet.
Şu an burada durmanın bir salisesi.
Oo.
Arkadaşlar bak, hediyelerimiz kapalı. Thomas, Thomas söz verdin açacağını.
Açık açık. Vallahi açık.
Açık açık. Şu an Ajdar Bey'e bir hediye atabilir miyiz?
Şu an bin yedi yüz puandasın.
Arkadaşlar açık değil. Şu an açık olsa yağmur gibi hediyeler gelirdi. Ben biliyorum.
Bizimkiler asılın abi, asılın. Evet.
Beyler.
Arkadaşlar hızlanın. Hızlanın.
Rockefeller ailesi. Rockefeller ailesine sesleniyorum.
Bir saniye, ben ben Sayın Star'ımın son şarkılarından bir tanesini bize dinletmesini rica edeceğim.
Ajdar Bey'e
Ben açacağım. Ben açacağım. Sen dur. Tamam dur.
Tamam.
Bekliyoruz, evet.
Çok çok güzel olur.
Dinleyelim arkadaşlar. Aşk Kelebeğim olabilir.
Yalnız bir şey diyeceğim. Biz öne geçince açalım. Onlar önde. Onlar istediğini açsın şu an.
Yo, bence hiç fark etmez Sayın Star'ım.
Sayın Starım.
Kendisi de dinlemiş olur.
Ya fark eder fark eder. Şimdi bu ona atanlar kendi istediğini duysunlar yani.
O zaman öne geçelim arkadaşlar. Sayın Star'ım açsın. Aşk Kelebeğim dinleyelim hep beraber.
Biz öne geçmek zorundayız. Yani ben yoksa açmam.
Ha, Canım tıklanma var. Starım tıklanma on altı bin maşallah.
çok fazla İsrail
Tıklanması çok
Hep beraber asılalım arkadaşlar.
destekçisi var benim chatte. O yüzden dolayı öndeyiz şu an.
Arkadaşlar hızlanın. Hızlanın ve aslanlar atın artık.
Haydi arkadaşlar, hadi İsrail, hadi Rockefeller, hadi.
Bakın Rockefeller ailesiyle karşı karşıyayız. Çabuk.
Hadi Rockefeller'lar, hadi.
Evet, çok büyük fark atmamız lazım şu an.
Hadi yapacağız.
Çabuk yüksek atın. Yüksek atın.
Öyle.
Herkes elinden geleni yapsın lütfen.
Ajdar Bey, sizin evinize polis gelmiş geçen herhalde, polis gönderiyorlar.
Sen yolladın değil mi Can Bekuit?
<laughs> Ayıp ediyorsun.
<laughs> Sen yolladın. Bana yalan söyleme.
Çok ayıp ediyorsun.
Ben biliyorum.
Harbi kırdınız beni.
Bak senin yolladığını biliyorum.
Yok yok, onun adına birileri yapmış e, Ajdar Bey, onun ilgisi yok.
Doğru söyle burada. <laughs> Sen yolladın. Doğru söyle.
Sayın Starım bugün çok tatlısınız. Çok keyiflisiniz.
Ay, ben her zaman tatlıyım.
Çok neşelisiniz.
O benim sinirimi bozdu. Yoksa herhangi bir problem çıkmayacaktı biliyorum.
Ayıp ya.
Mükemmelsiniz maşallah.
Arkadaşlar yüz kişi birer TikTok'a da gül atabilir mi? Hız görevini tamamlayalım.
Şimdi arkadaşlar
Ya Ajdar Bey tamam, biz bizim hatamız var Ajdar Bey. Tamam, Rockefeller ailesi olarak doğru söylüyorsunuz. Hatalarımız var ama şu Muhammed Sürmeli denen ajan, MİT, özel istihbarat. Bu adamın suçu yok mu? Bu adam İsrail'e gidip Türkiye'ye bilgi sızdırıyor.
Yok.
Bu adam savaşa katıldı.
Ben senin peşindeyim zaten. Ben senin peşinde olan en...
yahu bu adam doğru şey doğru iş yapıyor.
İsrail ordusuna katıldı.
Türkiye'yi savunuyor da sen bir şey diyeceğim. Bak Can Bekuit sen benim evime niye polis yolluyorsun ya?
Ajdar Bey geçen çünkü çok büyük bir atıştık ee, ve Rockefeller aileleri çıldırdı. Yani Kravis
Oo.
Ha, çıldırınca benim evime kalkıp y- yalan yalan ihbarda bulunup benim evime polis yolladınız hem de iki kere.
babam çıldırdı. Ama çıldırdı babam yani. Kravis Rockefeller delirdi yani. Yani dedi ki yani o Ajdar olsa...
E senin baban Allah aşkına sen babanı iyi tanıyorsun zaten deli değil mi o?
Evet, evet biraz deli. Evet.
Evet. Normal değil yani.
Normal değil, değil, yok değil. Evet. Ama Barış'ı yazıyor yani. Ajdar'la inşallah masaya oturacağız diyor bir gün.
İyi de senin babanın da sapık istekleri var. Barışması onun üzerine. Öyle bir şey de
Nasıl yani?
Nasıl yani Sayın Starım?
olmayacağı için
Sapık?
Nasıl yani ya? Bir dakika.
e, aşık bana aşık diyor ki sen ille diyor benimle e, aşkla fişne yapacaksın diyor yani.
Nasıl yani?
Oha.
Canın babası mı Sayın Starım?
Bir dakika Ajdar.
Ya babası öyle biri. Yani babası sınır tanımıyor bazı şeylerde.
Hayda.
He mi lan?
Ona sorma o nereden bilsin çocuk.
Yani şimdi
Sabır çekiyorum ya.
Oha.
Vallahi sabır çekiyorum ya. Vallahi.
Çok ayıp yani cidden.
Yani Can kusura bakma olanlar bu yani. Ben e, sana da topluma da söylemek zorundayım.
Yani sabır çekiyorum. Yani en son